Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bir tane daha bu hastane oynayacağız. Dediğim gibi buna şey çıktı. İşte burada da dükkan var. Burada güzel bir dükkan var. Bunu ücretsiz aldım. Bunu da paralı aldım. Yani şuradaki paralı. Şimdi sümütle şunu mu alsam? Zaten 47 tane sümüt vermem lazım. Sümütüm ondan daha çok ama almak istemiyorum. Yani bedava bir şeyler verecek ama ben yenini almayacağım. Şimdi ben şeye gireceğim.
Certified lifesaver! Let the saving begin!
Şimdi birazcık bir içiz gelmesi lazım. Uy sinek. Sinek var ya çok ama ne Enes'te gidiyor söyleyeyim ben. Ben söyleyeyim. Sıkılsın. Ha ha ha. Böyle daha kötü oldu. Şimdi böyle oldu. Osman. Heh. Gel bakayım buraya. Öldün. Öldünüz. Biz öldük. O ölmedi. Ama biz onu öldürürüz. Kattı. Şimdi onu bir vurdum, bir vurdum, öldürdüm. Düşünsene benim babam bir tane varmış ama yeni akıllı gibi doğuyormuş. Vallahi mı? Ondan sonra babam da beni dövmüş. Ondan sonra ben çok akıllıyım ama bok gibi akıllıyım. Öyle demiş ama ben ne diyorum? Oğlum sen bir tane mi aldın dedi. Şimdi onu uyursam. Şimdi ne alsam bilmiyorum ama şimdi bence bir şeyler alalım. Ama ben almak istemiyorum. O yüzden almıyorum.
Allah orada mı? Öldük be.
Open for business.
Selamun aleyküm.
Open for business.
Bu doğması gerek, öyle olması gerek. Ve bum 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 bum. Bu bir biz yenemedik. Abi istersen istediğini yapardım ama neyse. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Şimdi hepinize bye bye.